Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün çekim için Ford'a geldim. Karlsruhe'deki en büyük Ford bayisi. Şöyle bir göstereyim size. İkinci el arabaları. Burada doğru bilgi aldıysam sadece ikinci el arabaları gösteriyorlar. Bir bakalım, şuradan başlayalım. Yağmur yağdı. Almanya'nın her zamanki hali. Onun için şöyle silerek gösterebilirim size. 15.000 euro, 74 beygir, manuel vites, 1 yaşında, 7000 kilometrede ve hemen de bir ödeme kolaylığını anlatalım size. Peşinat 3000 euro, sonra da her ay 118 euro 58 sent ödeyerek, yani ayda 120 euro ödeyerek şunu alıyorsunuz. Ford Fiesta Cool modeli, yani klimalı, 4 kapılı, ayda 120 euro. Şuradan gidelim. Şunları merak edenler olabilir mi? Olabilir. Onu da dönüşte, yani şunları bir çekeyim. Sonra da şunları kısaca bir üstünden geçeriz. Yine bir Ford Fiesta, aynı model olduğu için sadece bir fiyatını söyleyeyim size. 14.700 euro, aylık taksiti 150 euro. Artık şöyle bir durum var. Eskiden bu küçüklerinde, yani Fiesta falan gibisine klima gibi özellikler yoktu ama artık klima falan hepsinde var. Yani olma ihtimali daha yüksek olmama ihtimalinden. Ford Mondeo Turnier, 190 beygir, otomatik vites, dizel, 30.000 euro, 6.000 euro peşinat verdikten sonra aylık taksiti 237 euro. Bu kaç yaşındaydı? Bu da 1 yaşında. 2020'nin Aralık ayından. İçi şöyle. Camları folyo mu çekmişler siyah? Kendisi mi öyle bilmiyorum. Evet, şöyle gidelim. Bu daha bir geniş, daha bir büyük Galaxy. Yani aileler için daha bir kullanışlı. Bunun 5 koltuklu bir de 7 koltuklu modelleri var. Şöyle sileyim yine. Manuel vites, hayalet ekran, gıcır gıcır araba. Fiyatı 33.900 ya da 7.000 euro peşinat verdikten sonra aylık taksiti 350 euro. Şuna bakalım, şu neymiş? Bu da herhalde şurada da bakın, buradan geçemeyeceğim. Şöyle gideyim. Önce bir içini göstereyim size.
Bu da manuel vites, karavan, alüminyum jant. Gerçi hepsinde artık alüminyum jant var, söylemeye gerek yok. Heh, Focus. Bu herhalde Türkiye'de de bayağı tutuluyor. Yani birkaç tane gördüm. Neymiş? Aylık taksiti 120, pardon 180 euro, 4500 euro peşinat verdikten sonra. Yine bir Fiesta, o başta çekmiştik. Şu Ford Kuga. Orada da birisi lambada müziği bayağı açmış. Buraya kadar geliyor. Gençler işte. Gerçi biz de gençken öyle şeyler yapıyorduk. Şimdi düşünüyorum da yani böyle müzik açıp etrafa rahatsızlık vererek. Neyse. Ford Kuga. Çift egzoz. Bayağı spor duruyor. İçine bakalım. Evet. Manuel vites. Koltuklarda böyle kırmızı işlemeler var. Canlısı çok hoş duruyor. Videoda o kadar gözüküyor mu bilmiyorum. Fiyatına bakalım. O karşıda 26.000 küsür. Aylık taksiti ne diyor? 205 euro. Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum ama ben görüyorum. 205 euro vererek şu arabayı alıyorsunuz. Yeni bir Fiesta. Geçelim onu. Şu ne? Ha, bir tane Kia koymuşlar. Kia Jeep hangisiymiş? Kia Sportage. 27.000 euro. Aylık taksiti 285 euro. Otomatik vites 176 beygir. Kaç yaşında? Bakın şurada diyor. Aralığın biri yıl 2020. Yani 1 yaşında. 1 yaşında ve 4 gün. Bugün 5 Aralık. Yine bir Fiesta. Yine bir Fiesta. Bu da 4 kapılı. Neymiş? Ayda 123 euro ya da peşin öderseniz 12.000 euro. 85 beygir 2017'nin 7. ayından. İçinde işte bir özelliklerine bakalım. Evet işte bilgisayar, elektrikli cam, klima otomatik, deri direksiyon, ısıtmalı koltuk, spor koltuk gibi gibi gibi. Yani en önemli şeyler var artık standart donanımlarda. Bu neymiş? Ford Ne diyor? Vignale. Allah Allah. Neymiş? Fiesta gibi duruyor ama. Ha, Fiesta ama model olarak daha bir farklı. Ha bakın, bu 140 beygir. Bir yaşında, 21 bin kilometrede, ayda 145 euro ödüyorsunuz ya da peşin öderseniz 19 bin euro. Bakın sonbahar, hatta kış, her yer yaprak. Yani burada bir 20 santim yaprak birikmiştir diyebilirim. Yine bir Kuga, onları çekmiştik. Yine bir Focus, bir Focus daha, Mondeo. Bakalım buna. Ve bakın hiçbirisinde açılır tavan yoktu şimdiye kadar. Bunda da yok. Bunun fiyatı 29 bin euro ya da aylık taksiti 300 euro. Bir yaşında, 7000 kilometrede. Şöyle de göstereyim size şu açıdan. Ha bakın, bunda açılır tavan varmış. Tamam. Yine bir Mondeo. 28 bin euro. Aylık taksiti 235 euro. Dizel, bir yaşında, 19.400 kilometrede. İçi de şöyle. Şöyle gidelim. Burada neler var? Ha, aranızda böyle dağa mağa çıkan varsa veya tarlaya artık veya şehir içi hava atmak isteyen varsa Ford Ranger 3.2 litrelik motoru var. Ha, maalesef satıldı diyor. Satıldığı için de fiyat bilgisi falan yazmıyor tabi. Şöyle gidelim. Yine bir Focus. Focus karavan. Bu da Focus. Beyaz renkte. Ya beyaz da çok sade duruyor ama zevk meselesi. 2021 model, ayda taksiti 178 euro. Bakın daha detaylı söyleyeyim. 22.490 peşin ya da 48 ay boyunca 178 euro. Baştan bir 4500 euroluk peşinat, ön ödeme yapıyorsunuz. İçi de şöyle düz vites. Şöyle gidelim. Bu bizimki. Haftaya tekerleri değiştireceğim. Bakın baya bir minimuma gelmiş. Şurada bir göstergesi var. Buraya geldi mi değişmesi lazım.
Bu arabayı daha anlatmadım size. Bu arabayı seneye, yani 3 ay sonra Şubat'ta satıyorum ama tekerleri falan aşınmış. Temiz vermek için yeni sahibine, artık kime nasip olacaksa tekerleri bu hafta değiştireceğim. Şuna bakalım. Ha, burada da diyor leider schon verkauft, yani satılmış. O sebepten fiyat bilgisi yok. Şuna bakalım. Bunlar Transit mi oluyordu? Neydi? Evet. Ford Transit. İndirim var. 35 bin euroydu. Şimdi 30 bin euro. Ne diyor? Dizel. Kaç model? Nerede yazıyor abim? Göremiyorum. Neyse bunlar. Yani fark ettiyseniz burada da en eski araba 2017 modeldi. Çoğu 1 yaşında veya 2 yaşında. Bunlarda da öyledir. Yani bir yıllık araba Transporter 30 bin euro. İçine bakalım. Navigasyonu var. Manuel vites. Zaten bunlar hep dizel olur. Uzun yol gittiği için. Şuna bakalım. 33.500 euro. Ya bunlar sıfır mı yoksa ya? Çünkü kilometre bilgisi yok. Üretim tarihi de yok. Bunlar sıfır da olabilir ha. Hatta bakın kız gibi duruyor arkasında da. Yani burası gerçekten sıfır olabilir bunlar. Şurada ne var? Ha bakın bu daha bir yüksek. Şöyle bir hayalim var. Böyle bir arabayı alıp içine işte ne bileyim yatak, yorgan, mutfak gibi tertibat kurup dünyayı dolaşmak. Öyle bir hayalim var. Bakalım olacak mı? Bunda da fiyat bilgisi yok. Anlatmıştım size. Bizim peder rahmetli hep böyle kamp meraklısıydı. Yani kamp delisiydi diyebilirim. Soğukta, kışta Uludağ'ında kamp yapardık. Yani dona dona, titriye titriye. Biz çocukken veya gençken yani abimle bunun önemini ve güzelliğini fark edemiyorduk. Bıkmıştık diyebilirim. Ama şimdi işte babamı o konuda çok daha iyi anlıyorum. Ama artık fırsat geçti, ona bunu söyleyemiyorum. Yani babam bir yerden bunu duyuyorsan, dinliyorsan, hissediyorsan haklıymışsın. İyi ki bizi öyle yerlere götürmüşsün. Öyle şeyleri yaşatmışsın. Artık kendim de ne bileyim her gün ormandayım. Çocuklara da bunu aşılamaya çalışıyorum. Yani bir de şu ilk sıraya bakalım. Bakın trafik daha bir sıklaştı. Daha çok arabalar gidip geliyor. Burada bir Hyundai var. Ne işi varsa. Bu da elektrikli bakın. Elektrikli girişi var. 33 bin euro. Kona, Hyundai Kona Elektro.
Şöyle. Bu hangi renk? Galaxy Grey. Güzel. Bir de şu karşıya geçeyim. Orası da buraya ait. Bakın onu unutmuştum. Şuradan bir geçeyim karşıya. Bakın Türk işi. Orada lamba var. Yani yaya geçidi var. Ben buradan koşarak geçiyorum. Türklüğümüz belli olsun, değil mi? Şuradan bakalım. Allah üşüdüm ha. Evet, burada da Focus Karavan benzinli 125 beygir 21 bin euro ya da aylık taksitle öderseniz 216 euro. Bu da abim Kasım 2020 model, yani bir yaşında. Gelmeden yani evden çıktım, önce fırına uğradım. Kahvaltı için işte ekmek aldım. Birazdan eve gidince bir şeyler yerim, içim ısınır. Şu an üşüyorum. Ford Fiesta, bu da 4 kapılı. 17 bin euro. Aylık taksiti 120 euro. Bu da 2020'nin Ekim ayından, yani bir yıl, bir yaşında diyebilirim. Bir de şuna bakalım. Ford Fiesta. Yani şehir için ideal değil mi arkadaşlar? Bakın bir ya. Park yeri derdin olmaz, bir şey olmaz. 15.000 euro. Ekim 2020 model, 13.300 kilometrede, 4500 peşinat verdikten sonra 4 yıl boyunca 84 euro 77 sent, yani 85 euro ödeyerek bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Yani bazı sigara içen arkadaşlardan biliyorum, sigaraya 150 euro veriyorlar ayda. Yani bu arabadan iki tane alırsın. Şu satılmış. Şu sahipli zaten. Oo, bir tane de kazalı araba var. Bir de ona bakalım. Bakın artık teknoloji, yani bu benim o kadar hoşuma gidiyor ki. Arabayı şöyle görsen dersin ki gıcır gıcır. Yani bu airbag kapalı olsa, hava yastığı kapalı olsa. Ama şöyle baktığında yani bir çarpışma olmuş. Arabanın ön tarafı içeriye doğru göçmüş ama sürücü kabini, bakın, hava yastığı kafayı koruyan yan taraftan, direksiyondaki hava yastığı, bir de ayak bölümünde ayak şey var, hava yastığı. Yani içerideki sürücüyü ve diğer yanında gidenleri korumak için son derece önem veriliyor.
Harika, bakın içi de şöyle bayağı bir darmadağın olmuş. Meraklısı varsa belki böyle şöyle göstereyim. Ve hiçbir yerden bir akıntı falan sızıntı göremiyorum. Gerçi öyle bir durum olsa müdahale yapılmıştır ki doğaya zarar verilmesin. Evet, bakın önemlisi şu bölge herhalde deforme olan, içerideki kişileri koruyor. Ha, bir de şöyle gidelim. Ha, bunlar tamir için gelen arabalar. Bakın burada yazıyor ya Graf Hardenberg. Graf Hardenberg dediğimiz en büyük bayilerden, yani hem Audi hem VW, Volvo da herhalde oraya aitti. Ford da oraya ait. Yani en büyük bayi derken o şekil. Adamlar her türlü markayı satıyor. Sadece Karlsruhe'de değil, birçok yerde, birçok şehirde bayileri var. Ben bizim Passat'ı da oradan almıştım. Oradan sipariş vermiştim. Ne demiştik? Ford bayisi. Ford deriz de Mustang olmaz mı? Bakın Mustang'lere. Yani bunun rengi çok acayip ya, bakın. Ha, bunun plakası var. Yani bu aslında sahipli ama satış için koymuşlar. Ne diyor? 64.500 euro. 9900 kilometrede, daha 5 aylık. İçi de şöyle. Bakın şu Mach 1 model, şu GT. Artık ne anlama geliyorsa. Ha, bir de şuna bakalım. Bu bir yani bunun aynısı bir arkadaş da vardı. Gelip beni aldı. Beraber bir tur attık. Bana verdi direksiyonu. Yani araba gerçekten uçuyor. Hiç meraklısı değilim aslında ama yani gaza bastığında araba yani atlıyor bir görseniz. Tabii benzin tüketimi ona göre vesaire masrafı. Ben onu orada yaşarken hoşuma gitti ama günlük araba için bizim Passat daha bir kullanışlı diyebilirim. Bu da 62 bin euro, otomatik vites, 449 beygir, 5 litrelik bir motor hacmi var. Yani 5 litre bizim Passat 1400, yani arada bayağı fark var. Şöyle gelelim. Şu da 57 bin euro. Evet, Mustang'leri de çektik. Burada bir Ford Puma var. Bu da yani Jeep gibi diyeceğim de o kadar yüksek değil ama normal araba gibi alçak da değil. Şöyle gidelim. Evet, burada da bitiyor.
Arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Değer verip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, esen kalın.